Tekrardan hoş geldin abi. Kusura bakma, sesle ilgili bir sıkıntı oldu.
Hoş bulduk.
Abi bugün sana birkaç tane soru hazırladım. Onu soracağım. Ve takipçilerimizden gelen sana sorular vardı. Bunları derledim. Öncelikle kendini tanıtarak başlar mısın abi? Biz seni tanıyoruz, araştırdık. Arhavispor'da oynadığını öğrendik. 2 yıllık bir sözleşme imzalamışsın. Sen biraz daha detaylı anlatırsan seviniriz abi.
Anlat. Öyle.
Abi ikinci soruya geçelim. Futbolcu olmaya nasıl karar verdin? Bu klasik bir soru. Bunu genç arkadaşlarımız çok soruyor. Futbolcu abilerimiz nasıl futbolcu oluyor? Neler yapmaları gerekiyor?
Aynen. Öyle. Can.
Abi futbolcu olurken yaşadığın zorluklar nelerdir? Bunlardan da biraz bahseder misin bizlere?
Her bu çok futbolcunun
Abi futbolcu olmanızda emeği geçenler çok merak edilen bir soru. Her gelen konuğuma sorarım bu soruyu. Size de sorayım.
e,
Abi bir de sesin gelmiyormuş sanırsam. Canlı yayından izleyicilerimiz yazıyor.
yok, şu an
Kısık geliyor abi hala.
e, dur. Şu an
İyi abi, şu an geliyor.
tamam. Alayım.
Abi futbolcu olmanda emeği geçenler kimlerdir? Bunları merak etmiştik.
Ha, bedeni.
Abi sesinde bir sıkıntı var sanırım. Hala sesin gelmiyor da.
Bekle şunu ayarlayayım nasıl?
Şimdi çok anlıyorum.
Geliyor mu şu an?
Evet abi.
Tamam.
Son sorumuzun cevabını duyamadık. Kusura bakma abi.
Beden eğitimi öğretmenim vardı. Onu söyleyebilirim. Bir de geçen yılki hocam Kenan Aksu'yu söyleyebilirim.
Abi futbolun hayatındaki konumunu merak ediyorum. Yani bu işe başlarken hiçbir beklentin var mıydı?
Herkesin hedefi vardır. Benim de var. Hala daha var. Onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Allah inşallah o günleri gösterir.
Abi hedeflerinden biraz bahseder misin bize?
Herkesin hedefi gibi bizim de hedefimiz çok iyi yerlerde oynamak. Süper Lig, PTT. Hayal ama başarılmayacak bir şey değil. İnşallah hayır olsun.
Abi futbolculuk hayatında yaşadığın en iyi anlar, en mutlu olduğun anlar hangisi?
Şampiyonluk yaşadık DS ile. O an çok mutluydum.
Abi en üzüldüğün an hangisi?
Geçen yılki şampiyonluk bir puanla kaçırdık ya. Takip etmişsindir o.
Hı hı. Evet abi.
Aynen o.
Abi milli takımımızla ilgili neler söylemek istersin? Bu soruyu da her gelen konuğuma sorarım.
Milli takım
Yani var mı abi milli takımda oynamak gibi?
Milli takım çok iyi bir yapılanma da. Gençler, abilerimiz yani çok iyi topçu var orada. İnşallah daha iyi yerlere gelirler.
Abi Arhavispor taraftarı hakkında neler söylemek istersin? Çünkü izleyenlerimizin bir kısmı Arhavispor taraftarı zaten yazıyorlar.
Arhavispor taraftarını burada oynadığımız biz rakiptik. O süre içerisinde görmüştüm. Çok iyi, çok heyecanlı, çılgın bir taraftara sahipler. Şu anda göremedik. Daha yeni başladı. Seyircisiz ya maçlar.
Evet abi. Abi takımınız ile ilgili biraz bize bilgiler verir misiniz? Nasıl geçiyor kamp, antrenmanlar?
Zor geçiyor kamp. Çok iyi çalıştık. Sezona inşallah yeni bir sezon işte yeni bir heyecan. Ben iyi geçeceğini düşünüyorum. İnşallah iyi geçer.
Abi korona ile ilgili de yorumlarını almak isterim. Biliyorsun koronadan dolayı ligler ertelendi. Seyircisiz başlandı. Bunlar hakkında ne söylemek istersin? Bir de imzalı formanı isteyenler var abi.
Korona herkesi etkiledi. Başta futbolcular olmak üzere spor yaptığımız için eve kapandık. Bu bizi olumsuz yönde etkiledi. Şu anda başladık. Acısını çıkarıyordur herkes bence. İnşallah.
Abi sorularıma çok hızlı cevap verdin. Genelde çok uzun sürer röportajlarım. İlk defa bu kadar kısa sürdü. Teşekkür ederim bundan dolayı sana. Eklemek istediğin bir şeyler var mı? Çünkü soracak sorum kalmadı. Soru sormak isterseniz arkadaşlar sorabilirsiniz siz de.
Aynen. Beni konuk ettiğin için teşekkür ederim. Sayfan çok güzel şeyler, hedefin de var belli ki. İnşallah daha iyi yerlere gelmen, daha ilerlemen dileğiyle.
Evet abi.
Çok sağ ol tekrardan. Sen kendini soracaksan soru yine konuşabiliriz.
<laughs> Sorarım abi ben. Bir dahakine daha iyi hazırlanayım. Bilmiyordum bu kadar kısa süre süreceğini. Çünkü genelde yarım saat 40 dakika oluyor cevap almam, soru sormam.
Evet.
İlk defa abi bu kadar kısa sürdü. Kaç 10 dakika sürmüş toplam.
Gürkan kardeşim,
Selam isteyenler var abi.
Gürkan kardeşim, seni seviyorum. Adamsın.
Abi bir de Süper Lig'le ilgili sorayım. Süper Lig'de favorin kim? Tuttuğun bir takım var mı?
Trabzonspor tabii ki.
Teşekkür ederim abi. Eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok, Allah'a emanet ol. Çok teşekkürler tekrardan.
Sen de abi. Allah'a emanet.
Paylaşacak mısın?
Paylaşacağım abi.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
YouTube'da da paylaşıyorum. Instagram'da da abi.
Tamam. Teşekkürler.
Yazılı olarak da sorular atarım abi istersen.
Sıkıntı yok. Haberleşiriz.
Tamam. İyi günler, kolay gelsin abi.
Teşekkürler.